Batur şöyle bir soru sormuş. Sade beslenmekle ilgili. <clears throat> Aslında benim önerdiğim bir şey ama burada bir yanlışlık var. Hakan abi, ben vücudumda her türlü mineral ve yağın takviyesini alıyorum ama yemek seçmek, almak, yapmakla, uğraşmakla hoşlanmadığım için tek tip besleniyorum. Mesela 2-3 hafta boyunca her gün sadece avokado yemek gibi. Bir yıl boyunca böyle gitmeyi planlıyorum. Çünkü yemeğe bir zevk değil, acı verici bir zorunluluk olarak bakıyorum diyor. Amacım en kısa sürede gerekli proteini almak. Sadece bu beslenme şekliyle gerekli proteinleri alıp sağlıklı olabilir miyim? Yoksa çeşitlilik katmam lazım mı? <clears throat> Ya bunun önemli olduğunu düşündüğüm için bir de buraya vereceğim cevap uzun sürebilir diye şöyle bir video yapayım dedim kısaca. Bu tabii ki yanlış. <laughs> Neden yanlış? Şimdi ben sade beslenmeyi savunuyorum zaten. Yani bence şey yapmalısınız. Böyle çok karışık yemeyin. Örneğin mesela serpme kahvaltı diyorlar ya. Milyon tane şey seriyorlar önünüze. Tamamı zehir. Bir de gıda kombinasyonu diye bir şey vardır. Yani siz şimdi olmayacak şeyleri birbiriyle karıştırınca, her şeyi birbiriyle karıştırırsanız bunlar sindirilemiyor. Sindirilemeyince ne oluyor? Özellikle de bağırsaklarda ciddi sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi buradaki sorun şu. Yemek yemeyi sevmiyor anladığım kadarıyla. Anoreksiyaya girer aslında bu. Belli bir zaman sonra anoreksiyaya dönüşebilir. Son derece tehlikeli bir durumdur o da. Şimdi eating disorders, yeme bozukluğu diye bir şey var ya. Bu da yemek bu aslında yeme bozukluğunun bir şeyi, tam ters tarafı gibi görünüyor ama aslında bu da yeme bozukluğu. Neden? Çünkü <clears throat> severek yaptığınız şeyler size faydalı olabilir. Tabii bu daha önce söylediklerimle çelişebilir. Yani bir sürü yerde gelişim için sevmediğiniz şeyleri yapmanız gerekir diyorum ama yemek durumu farklı bir durum. Burada bu işi severek yapmanız lazım. Severek yediğiniz şeyler tatlı şeyler olabilir. Bunu yapmayacaksınız. Faydalı şeylere yöneleceksiniz. Ama bunu keyifle yapmanız lazım. Mesela kendi yemeğinizi kendiniz yapın ve severek yapın. Severek yaparsanız severek yiyeceksiniz ve bunun sonucunda bundan daha fazla verim elde edersiniz. Sevmeden yaptığınız şeyden hayır gelmez. Yemek yemek çok büyük bir zevktir. Birçok insan şöyle düşünüyor. Şimdi ben günde bir öğün yiyorum. Hatta bazı günler hiç yemiyorum. Ve Karbonhidratları hiç tüketmiyorum. Yemediğim bir sürü şey var. Herkesin sürekli yediği şeylerin hiçbirini ben yemiyorum. İnsanlar da zannediyor ki ben böyle tatsız, tuzsuz, hayattan zevk almayan bir tipim. Alakası yok. Yani durum ne biliyor musunuz? Herhangi bir şeyi çok fazla yaparsanız, çok fazla abartırsanız işin bokunu çıkartırsınız. Yani sigara içenler bilir mesela. Bir tane sigara içtiğiniz mi? Böyle yemekten sonra bir sigara içtiniz diyelim. Çok daha güzel olur değil mi? Fakat bunu arka arkaya sürekli olarak daha biri bitmeden diğerini diye o öbürüyle yakarak habire içerseniz ne olur? Sigara ciddi anlamda zaten zehirdir, ayrı bir mevzu ama hepten hiç zevk vermeyen ot gibi bir şeye dönüşür. Yani ot zaten de keyifsiz bir şeye dönüşür. Herhangi bir şeyin değerini belirleyen aynı zamanda onun miktarıdır. Ekonomide vardır bu. Eğer miktar çok fazlaysa bir anlamı kalmaz. Yani altın değerli mesela şimdi. Yolda giderken bir parça altın buldunuz, aldınız, cebinize attınız. 3 adım ötede bir parça altın daha var. Hadi onu da aldınız diyelim. Alabildiğiniz kadar aldınız. Peki altının değeri ne olacak? Herkesin elinde varsa böyle yollarda buluyorsanız hiçbir değeri kalmayacak. Yani değer miktarla da ilgilidir. Dolayısıyla bunu az ve öz yaparsanız çok daha fazla keyif alırsınız. Mesela ben günde bir öğünle herkesin o habire yediği şeylerden çok daha fazla keyif alıyorum. Bir de ben yemek yapmayı da seviyorum. İyi de bir aşçıyımdır. Lezzetli yemekler yaparım. Ama yapmam, birçoğunu yapmam. Çünkü lezzet demek aynı zamanda sağlıksızlığı da birlikte getirir. Bu demek değildir ki yediğiniz her şey lezzetsiz olacak. Hayır. Hepsinin bir yolu yordamı metodu var. Bunu severek yapmalısınız. Kendi yemeğinizi kendiniz yapmalısınız ve severek yemelisiniz. O zaman daha faydalı olacaktır. İşkence gibi yemek mi yenir ya? Öyle şey mi olur? Bu öyle yazmıyor. Ya bu şeye arkadaşa işkence geliyormuş. Bunu değiştirmek lazım. Yanı sıra en başta dediğim gıda kombinasyonları var. Bu gıda kombinasyonları çok önemli. Mesela <clears throat> proteinlerle birlikte karbonhidrat tüketilmez. Bana göre karbonhidrat hiç tüketilmez. Ayrı bir mevzu da. <laughs> İlla ki yiyecekseniz proteinle karıştırmamanız gerekiyor. Herhalde dünyada tek milletiz biz böyle karbonhidratın içine karbonhidrat koyarak yiyen. Ekmek arası patates kızartması makarna yiyen bir sürü insan biliyorum ben. Bu ne oluyor? Sağlıksız bir hale getiriyor tabii yediğiniz şeyleri. Yani burada dikkat etmeniz gereken sade beslenmek. Mesela bir gün dediği gibi avokado yiyebilirsiniz sadece. Avokado yiyebilirsiniz. Öbür gün başka bir şey yiyebilirsiniz. Çok fazla karıştırmadan. Ama karıştırmanız da gereken şeyler olabilir. Nasıl ki Hani diyorum ya, proteinlerle karbonhidratlar bir arada tüketilmemeli. Fakat bir arada tüketilmesi gereken şeyler de var. Yani bir şey yiyorsunuz, süt içiyorsunuz. Ne oluyor? Süt o yediğiniz şeylerin çevresinde topaklanmaya başlıyor, sindirimi engelliyor. Yumurtanın yanında mesela çay içiyorsunuz. Çay yumurtadan alacağınız besini minimuma indiriyor. Demir alımını engelliyor. Öte yandan yumurtanın yanında limon yerseniz çok daha faydalı bir hale getirmiş oluyorsunuz. Yani bir araya gelecek şeyler var, gelmeyecek şeyler var. Bunları araştırıp bunların üzerine ilerlemekte fayda var. Ama bu eğer böyle işkence gibi geliyorsa yemek yemek, orada bir yanlışlık var. Çünkü yemek büyük bir zevktir. Yani ben öyle bir öğün yiyorum, çok fazla her şeyi yemiyorum diye sevmediğim için mi zannediyorsunuz? Ben her şeyi seviyorum mesela. Bana göre hepsinin kendine özgü bir aroması var, bir tadı var. Hepsinden denemek, denedim zaten zamanında da. Ne sağlıklı ne değil. Bunu tespit edip, bunu güzel bir şekilde yapıp, severek yapıp, severek yemeniz lazım. Aksi takdirde sağlıksız bir hale gelir. Yani burada çeşitlilik gerekiyor. Çeşitlilik katmam lazım mı? Evet, lazım. Şunu yapabilirsin. Protein, sebze, yağ. Bu kadar. Tabii o kilona bağlı. Yani eğer vücut yağ yakmaya adapte olduysa burada çok fazla yağ almana gerek yok. Bir de yağ yakmaya çalışıyorsan, eğer vücuttaki yağları kullanmaya çalışıyorsan ilk etapta mesela ketojenik diyete geçerken yağı abartmalısınız. Sağlıklı yağlardan bahsediyorum. Trans yağlardan değil. Belli bir zaman sonra, bu bir ayda olabilir, 6 haftada olabilir. Vücut yağ yakmaya, hücreler yağ yakmaya adapte olur. Yani glikozla alsanız onu da harcar, yağı da harcar. Bunu yaptıktan sonra yağı azaltmanız gerekiyor. Vücuttaki yağları yakmak istiyorsanız şayet. Çünkü her zaman dışarıdan aldığınızı önce tercih edecektir. Çünkü vücut her zaman depolama eğilimindedir. Zor günler için. Yani ak akça kara gün içindir diye bir laf var. Her neyse, çok fazla karıştırmayayım, uzatmayayım ben bunu, mutlaka çeşitlendirin. Her renkten yemenizi tavsiye ederim. Bir günde sadece bir renk de yiyebilirsiniz ama bütün renkleri de bir arada yemeyin dediğim gibi. Fakat bu böyle bir 2-3 hafta boyunca olmaz. Yanlış. Severek yapın. Sevmiyorsanız orada bir yanlışlık var.
Çocukluktaki bir travmadan <laughs> gelir büyük ihtimalle yemeği sevmemek. Ben yemeği seviyorum. Her ne kadar seviyorum ya da sevmiyorum diyen insanlardan çok daha az yemiş olsam da yemek büyük bir keyiftir ya. Yani üstelik de bunu böyle daha keyifli hale getirmeniz için bir sürü metot var. Yani bunları deneyin, yapın, yemekten zevk alın. Burada korkacak bir şey yok. Bir ayıp da değil yani. <laughs> Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim. Umarım istenen cevabı verebilmişimdir. Görüşürüz.